Bismillah diyerek başlayalım. İnşallah bugünden başlayarak sınav sürecine kadar birlikte olacağız. Siz değerli öğretmenlerimizin memur olarak atanmasında bir süreci birlikte yürüteceğiz. Kelam nedir? Kelam bazılarına göre söz, yazı, ibare, işaret gibi anlamlara geliyor arkadaşlar. Söz, yazı, ibare, işaret gibi anlamlara geliyor. Bazılarına göre ise kelam, söz, yazı, ibare, işaret değil, bunların ihtiva ettiği manadır. Söz, yazı, ibare ve işaret kimilerine göre bu anlama geliyor. Neydi bu tartışma? Allah'ın kelamının mahluk olup olmadığı. Bu tartışma İslam düşünce tarihine veya kelamcılar için bir tartışma mevzu haline ne zaman dönmüştür arkadaşlar? Tabii ki Hristiyanlarla tanışıp felsefenin ve diğer dinlerin etkisinin yoğunlaştığı, tercüme faaliyetlerinin yoğunlaştığı zamanlarda İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın kelamı olup olmamasıyla ilgili bir tartışmaydı bu arkadaşlar. Mutezile, şuraya ehli sünnet yazacağız. Mutezile'ye göre şu ekranda gördüğünüz Hanifi İnce'nin yazdıkları arkadaşlar nedir? Bunlar kelamdır, mahluktur, sonradan olan şeylerdir. Ehl-i sünnete göre ise kelam Hanifi İnce'nin yazdıkları değil, ihtiva, bu yazdıklarının ihtiva ettiği manadır. Dolayısıyla Kur'an üzerinde bunu anlatacak olursak elimizde olan mushaf değil mi? Bunları kelamcılar İslam ehl-i sünnete göre inanç esasları 6'ydı değil mi? Bu mezheplere göre değişiyor. Mesela usulü hamse diyoruz. Mutezile mezhebine göre 5 esas Şia İmamiye'de usulü din diyoruz. Ehl-i Sünnet'te ise altı inanç esası var. Allah'a inanmak, efendim peygamberlerine, kitaplara, meleklere, ahirete, kader ve kazaya inanmak şeklinde formüle edilmiş. Bu altı inanç esası yukarıda Samet Hocam herhalde yazmıştı. Altı inanç esası kelamcılar için üç ana başlığa indirgenmiştir. Niçin? Zaten diğer üçü bu üç konunun da içerisinde olduğu için arkadaşlar üçe indirgenmiştir. Neydi bunlar? Bir isim vermişti değil mi kelamcılar buna? Usulü selase. Nedir usulü selase? Üç usul diye çevirmeyin. Üç asıl. Buradaki usulü selase İslam dininin üç asıl konusu. Usul dediğimizde aklımıza bu hani fıkıh usulü, kelam usulü, tefsir usulü gibi metodoloji aklımıza gelmesin arkadaşlar. O aklımıza gelirse yanlış olur. Buradaki kasıt üç asıldır. Hocalarımız da söyledi. Neydi bu üç asıl? Uluhiyet. Öyle yapmayalım. Tek tek yapalım. Uluhiyet, nübüvvet ve semiyat değil mi? Niçin semiyat diyoruz değerli hocalarım? Semi duymak. O yüzden semiyat diyoruz. Biz ahiret diye bir yerin varlığını bilmiyoruz. Ne yaptık? Rabbimiz bize haber verdi. Biz de duyduk. Değil mi arkadaşlar? Melek, cin, onları göremiyoruz. Rabbimiz bize bunların varlığını söyledi. Biz de iman ettik. Bakın duyduk.